Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bugün hem birazcık görevlerimizden hem de normal oyun oynayacağız. Ama güncelleme güzel ama. Ben bu güncellemeyi çok sevdim. Uf. Girdi. Ay senin ben El Primo diye. Aa, burada da Shelly karşıladı. Çok enteresan bir şey şu an. Hiçbirisi de bana vurmadı. Abi siz ne yaptınız belli değil ya. Yiyin birbirinizi. Aa. Hiç görmemişim ben.
İşte yani.
Azıcık bir şey sesini kısayım dur. Evet. Uuu, Brawl Stars. Aa, buradakileri hiç almamış mı? Ya hiç kimse almadı dedim. Ananı. Bu arada kalacak ultimle ölecek abi. Evet, öyle. Oo, şey almamız az kalmış. Jesse miydi onun adı ha?
Bir kere de Bull'la oynayacağım bak. Bull'u çok seviyorum ben. Bu şey favori karakterlerimden birisidir bu. Çok seviyorum. Yakın mesafede çok güzel. Uzak mesafede biraz kötü. Hatta bayağı kötü. Bak şimdi mesela aha ikisini birden öldürürüm bunların ben. Ne var ki bunda? Aha öldürdüm. Vay be. Brawl Stars oynamayalı bayağı oldu. Evet, birisi geliyor şöyle atladım. Oğlum Shelly'e bak, hayvan gibi anladım. Kimsin lan sen? Gel lan buraya. Aa, önce öyle orayı öldürsün. Gel oğlum, seni ben öldüreceğim. O seni öldürmeyecek. Ben öldüreceğim seni. Buraya gel, neredesin? Anasını satayım, kaçmış. Şerefsiz. Buraya gel. Burkan. Burkan. Beni arkadaşlık olarak ekle bak. Bu videoyu izle, tamam mı? Diyeceğim ünlü birisi değilim. Nasıl izlesin ki? <laughs> 4 dakika olmuş. Evet. Valla bayağı hiç oynamamışım ben doğru düzgün. 4 rütbe.
Abi bu benim ha.
Evet. Jess'imizi alalım. Oo, karakter çıktı, karakter çıktı. Oo! Çıldırmış çocuklar. 5 dakika olmuş. Güzel, iyi oynuyoruz bak. Oo, hemen şu Jess'imizi alalım. Ve dükkana yeni bir şey gelmiş. Dükkan mı yenilendi? Ne geldi dükkana? Tanuki Jess'i gelmiş. Aa, bunlar da gelmiş. Bunları ben çok seviyorum ama açamıyorum. Oo, 372 372 büyük kutu alacağız. Penny çıkardım. Ben bugün Penny'yi daha yeni çıkardım. Şimdi birazcık Jessie ile oynayalım. Jessie'yi de severim ben. Jessie. Jessie, Jessie.
Bak işte ben bu Jessie'nin bunu çok seviyorum bak. Böyle bir şey yapmasını çok seviyorum. Böyle. Hepsine de aynı miktarda vuruyor abi. Bak kutuların hepsi. Ve şimdi Colt gelecek, öldürecek bizi. Şöyle kaçtım ananı. Bu yine beni öldürür ki. Of. Gel lan, bu da yakın mesafede iyi bir karakter. Oo, bunu da öldürdüm. <clears throat> Allah belanı, ulti attı ya. Ay. 530 canım kaldı. Çok tehlikeli şu an bu. Şu an bu çok tehlikeli arkadaşlar. Üçüne birden vuruyor. Rosa geldi. Ey, Rosa'yı görmemişim ben. Al şunları, al al al. Hayırdır kardeş. Bak bak bak. Jessie'nin ultisini de çok seviyorum abi. Görüyorsunuz değil mi? İsmet. İsmet'i öldürdük. Jason Physics. Kaç dakika olmuş lan? 7 dakika. Bir daha oynayıp kapatabiliriz. Yine birinci olur muyuz bilmiyorum. Bu sefer Colt'la oynayacağım. Colt çok tehlikeli bir şey. O yüzden ben de Colt'la oynayacağım. Tehlikeli olacağım. Colt tehlikeli abi cidden ama. Bana öyle geliyor çünkü. Bak bak bak, etkisiz gitti hepsi de. Tüm mermiler. Oha, 3 2 <laughs> yerimde de Colt var. Oo, hayırdır kardeş. O yükü almayacaktın. Ay beni öldürecek. Ananı öldürdü lan. Bu sefer birinci olamadım. Bir kere daha oynamak istiyorum ya. Oynayacağım bir kere daha. Kaybettim. Hemen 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 kır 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 şunları bir. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer dalmayacağım ama. Gördünüz Colt'un tehlikesini değil mi? Ben tehlike yapamam. Ananı satayım, yine Colt. Abi bu ne? Colt tehlikesine uğruyorum ya. Sıkıştım. Ay çok korktum. Hayırdır oğlum sana? Hayırdır lan? Değişik bir adım var zaten. Ananı. Ananı satayım, bu ne? Abi. Cidden bu nasıl maç değil? Son iki maç kötüydü.
Abi bir evde atmak istiyorum ya. Kaç dakikam var? 9 dakikam var. Bir evde atmak istiyorum. Bu sefer ama neyle oynayacağım ben daha iyi. Şey ile oynayacağım. Bak şimdi. Taktik abicim. Hadi bakayım. Hemen ulti dolduruyor. Shelly'nin ultisi hızlı doluyor galiba. Brawl Stars oynamayı unutmuşum. Dur abi, dur abi. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Lap ulti. Çok seviyorum şöyle oynamayı. Hadi bakayım. Tabi bunun dibine girmiyoruz ve bunun bir canı kaldı. Daha dibine girsek bir şey olur mu diye korkuyorum. 10 yüküm var. Tamam, öldürdüm. Burada sıkışmasam iyidir ha. Çıktım, tamam. Nerede adam? Ha, orada. O Bulem diye birisi kalmış. Ay ananı. Bulem saklanmış. Neden saklandın Bulem? Anan. Anan. Uuu, öldürdü. Bir maçı da yendim. Çok iyi. Evet. Evet arkadaşlar, bir daha böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye. Bye.